Merhaba arkadaşlar. Bugün levrek avına geldik. Levreği tabii ki bu gümüş balıklarıyla tutuyoruz ama yavru sazan da geldi. Şimdi yavru sazanımızı suya iade edeceğiz. Büyüsün. Büyüsün de gelsin. Şimdi bir vuruş aldı babam ve ben. Bakalım. Balık aldıkça size dönerim. Bir mola verdik. Tahinli molası. Tahinliden sonra balıkta görüşürüz. Bir balık aldık arkadaşlar. Yeğenim çekiyor. Bakalım levrek mi, sazan mı? Sazan gibi geliyor ya. Oo. Helal olsun Ramazan. Çok büyük bir levrek. Sudak balığı arkadaşlar. Ne kadar? Tahmini
Levrek yani şuna
yedi yüz elli gram. yedi yüz elli gramı rahat var. Maşallah güzel balık.
Tekrardan atalım. Evet.
Şimdi bunu bir gölgeye koyalım. Ağımız var. Ağımızın içinde suya koyalım. Balık bozulmasın arkadaşlar. İlk balığımızı aldık. Rast gelsin. Sudak balığını
Sudak balığı diye geçiyor. Biz levrek diyoruz.
suyun içerisine şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Böyle canlı yaşar. Böyle sıcak havalarda fileniz varsa rahat edersiniz. Ağımıza kaldığımız yerden devam edelim. Rast gelsin arkadaşlar. Sudak balığına bu gördüğünüz gümüş balıklarını atıyoruz arkadaşlar. Parmaktan biraz daha küçük oluyor boyları. Levrek hemen saldırıyor. Biraderin ortasına vurmaya başladı arkadaşlar. Sudak balığı bir iki kez vurdum mu alıp götürür. Şimdi bekliyoruz.
Canlı canlı alabilecek miyiz? Biraz önce benim oltaya da güzel vurdu ama alamadım. Neyse, balığı aldığımızda devam edelim. Oltamıza vuruyor arkadaşlar. Zili indirdi aşağı. Şimdi kaldıracak büyük ihtimal. Hiç acele etme Ramazan. İpi gergiye getirdiğinde alacağız inşallah. Hadi bakalım. Biraz önce benim oltamı da götürdü. Çektim, boş geldi. Ama bunu alacağız inşallah. Neyse, video uzun olmasın. Balığı aldığımızda neyse döneyim tekrar. Arkadaşlar vurmaya başladı yine. Şöyle bir biraz bekleyelim. O misinayı geri getirmeye başladı. Kaldırdığında çekeceğiz. Video uzun olmasın. Kaldırdığında tekrardan alayım. Bir balık daha aldık arkadaşlar. Hadi bismillah. Karşıda da birader bir tane aldı.
Oo.
Güzel mi? Hiç acele etme, yavaş yavaş. Ver bakayım. Takıldı mı?
İyi gitti abi.
Bakalım. Balık kurtulmuş. Var var. Bir tane daha aldık arkadaşlar. Camın karanlığı çöktü ama kaçtı mı? Kaçtı ya. Yo. Hadi. Yer oltayı sarmış.
Kaçtı mı?
Kaçtı. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Toplam iki balık alabildik. İyi seyirler.